Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bugün Dağ Marmara Karaköy'deyiz. Şantiyemizi buraya koyduk. Daha önce deneme yapmıştık pompamızda. Pompaya olumlu tam not verince bugün teşkilatı kurmaya karar verdik. Öncelikle yere serdiğimiz panelleri yine çayın kuşunu çayın taşıyla vurmak adına kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? Yerdeki 5 tane paneli invertörümüze giriyoruz. İnvertörümüzde 230 volt elektrik var. Hiçbirinizin evinde 230 volt elektrik yok. TEDAŞ sağ olsun hiç kimseye bu 230 voltluk ideal enerjiyi vermez. Biz veririz. Gerisi önemli değil. Neyse. Malzemelerimizi boyuyoruz. Kaynatılması gereken yerleri kaynatıyoruz. Hatta kaynağa başladık. Şimdi kaynağımıza devam edelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi benzin harcamadan, jeneratörü yormadan kaynağımızı yapalım. Tamam kardeşim, şimdilik yeterli. Çalışıyoruz. Bilahare tekrar bilgilendireceğiz.